Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yasnaya'dayız. Yanımızda bir sürü adam var. Bunları indirmemiz için şu eve iniş yapmamız lazım. Arkadaşlar biraz sıkıntılı bir maç gibi olacak. Hadi bakalım. Güzelce bir iniş yaptık. Thompson ve oy abi D P var ya şu an. Neyse. Şunu bir indireyim. Tamam bu gitti. Var mı başka havada? Kardeşim. İnşallah içeri inmişsin de dışarı inmiş ya. Arkadaşlar o baydım adam nerede? Ha şurada. Onu da çekeyim de. Kendine gelmeden lobiye gitsin. Abi direkt oraya basacağım. Orada iki takım var şu an. A K M mi? Üf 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 dur. Lan ver şu bizonu. Hadi be, uğraştırın beni ya. Hep böyle çantada yer yok bilmem ne. Arkadaşlar şu an üste çıkıyorlar. Şöyle bir molotofladım orayı. Bir tane bomba atacağım. Biri alt katta. Kardeşim koşu yoluna attım bak ha. Özellikle koş diye attım oraya. Yem attık, adam yeme koşuyor ya. Böyle bir şey yok. Gel kardeşim sen de gel. Allah! Allah canını alma ya. Korktum. Ulan arkadaşın beni bıçakladığı için ben de seni bıçaklayacağım. Çok da umurumdaydı sanki. Küsersen küs. Arkadaşlar adam beni bıçakla öldürüyordu az kalsın ya. Ya şu eve niye atlarsın ya? Lan. Oğlum mermi nereye gidiyor? Yok kardeşim, biz kill çaldırmayız, öyle bir şey yok. Normalde çaldırıyoruz da şu aralar çaldırmamaya başladık. Arkadaşlar ben bu killimi çalmaya çalışan kardeşimize bir tane bomba atayım şöyle sağından. Sağından güzel bir bomba. Molotof da var. Hüseyin. Hüseyin ne yapıyorsun kardeşim? Abi tepeden de gelecek. Hüseyin tutmamız için bir tane sis attım. Ağrı kesicini basalım. Hemen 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 alıp çıkacağım. dört x güzel oldu. Ya bir şeysi de yokmuş Hüseyin'in ya. Tamam, bölgede hala sekiz kişi var arkadaşlar. Biraz iç kısımlara gidip adamları indirelim. Kitimiz yok. İnşallah bu kardeşimize kit vardır. Yok. Bunda da yok. Ulan nerede bu kitler ya? Oyuna kit koymuyorlar. Hah buldum. Etraf tekin değil arkadaşlar. Aha. Ulan çocuğu nasıl vurdum ben öyle? Kardeşim sana bir molotof. Şimdi bu adam şura doğru molotof atıyordu.
Marked a location.
Ya demek ki orada adam var abi. Ya bunun açıklaması yok. Kardeş sen nereye gittin kardeş? Bu adamın ne yaptığı belli değil. Hayır. Bot. Aa bot değilmiş lan. Arbalet deniyor. Deliye bak.
Arkadaşlar nerede duydum? Şurada mı? Ha üstteymiş lan. <laughs> Oğlum pompalın var. Niye Uzi ile beklersin? Neyse daha iyi oldu canım. Pompayla bekleseydi ölebilirdik. Arkadaşlar adam çatıda. Aa sıkıyorlar ona. Baydılar mı? Baymadılar. Oğlum onu baymadın ama sayende ben bayacağım. Bayıldı muhtemelen. Çok güzel bomba attım ha. Yapma lan. Bir tane daha attım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha atacağım yaklaşıp. Abi nasıl ya? Adam çıkmış buradan. Sağa gitmiş. Adam kancayla geziyor sağ sol. Gez gez. Son gezişin olacak. Uhu, Kadir. Ulan geçen maçta bu vardı. Kadir bekle kardeşim geliyorum. Lan yanlış yere gittik. Arkadaşlar Kadir'deki kancayı almam lazım. Kadir ver kancayı. Oğlum ne ara bu kadar loot yapıyorsunuz ya? Ben anlamıyorum ki. Aha. Ulan. Hala üç kişi var. Araba. Geldim geldim bekle. Merhaba dostum. Ulan. Adamdaki şansa bakar mısınız? Tamam arkadaşlar bura bitti galiba. Ya bölgede son bir kişi vardı, o da bottur diye düşünüyorum. O yüzden çok aramayacağım. Arabayı bulmuşken buradan direkt çıkalım. İki saat bir de araba arayacaktık. Çok iyi oldu bu adamın gelmesi. Soldan atış var. Gördüm seni dostum. Orada araba varsa arabaya binecek arkadaşlar. Araba yok. Aa var var var. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam hiç beklemedi. Bir tane daha var. Ulan arkadaş bu mermiler nereye gidiyor? Arkadaşlar onu direkt ezeceğim, bot galiba. Ulan inşallah Toki'de adam varsa onu çalmaz ya. Toki'de adam var arkadaşlar, gördüm. Şu botu bana sıkmaması lazım şu an. Sıkma sıkma. Heh helal. Dur Toki beni bilmiyor arkadaşlar muhtemelen.
Abi ben yanlış mı gördüm ya? Skull'da da var. Basıyorum. Allah! İki takım severim. Geldim ulan. Arkadaşlar ben bunu indireyim ya. Kardeş sen bir öl bak. Allah aşkına Murat bak ne olur be kardeşim. Ya bitireyim işte ya. Of. Arkadaşlar baymışken oraya oynayalım be. Ne diyorsunuz? Zaten Murat'ın arkadaşı da koştu oraya galiba. Hemen sislemiş. Tam şura bir bomba arkadaşlar. Nasıl ya? Aha ikisi de bayıldı. Nerede lan he? Muratlar. Ulan sizi var ya. Hayır bayıyorum. Göster bitireyim işte. Bitirsem gelmeyeceğim. Bak gidecektim Sukulu vuracaktım. Sonra da gelip Hasan'ı vuracaktım ama olsun, sonuç olarak biraz geç ölecektim.
I got supplies.
Arkadaşlar bug'ime dönüyorum, hemen Skull'a rushlayacağım. Kilimiz on sekiz. Çok iyi gidiyoruz abi. İnşallah Skull'da ölmeyiz. İçime böyle bir ölecekmişiz gibi bir his geldi ama bakalım neler olacak. İnşallah ölmeyiz. Şöyle bir arabayla gezeceğim. Hemen içeri girmeyeceğim. Ses alacağım. Var mı ses? Ses yok, ses yok, ses yok. Şaka gibi arkadaşlar, bir tane ses yok. Ha burada. Çatıda yok. O zaman içeride. Aa çatıda lan bu. Yo çatıda yok. Arkadaşlar tamam. Lan nerede lan? Değişik bir bomba deneyeceğim şu an. Allah atamadım. Abi. Aa lan gördüm. Ulan ben de seni arıyorum. Ya adam gözümün önünde kill çalmış ya. Neyse. Problem değil arkadaşlar. Sadakamız olsun. Gidiyorum ben, gidiyorum. Acil. on dokuz kill varken şunu bir otuz yapmamız lazım artık. Abi Pochinki Moçinki nasıl boş olabilir ya? Aa, araba var, motor var. Ses ver, ses ver. Varsa ses ver. Abi ses yok. Burayı da terk etmişler. Aha var. Oğlum bak sabahtan beri ses vermiyorsun, ben gidince ses veriyorum. Nereden verdi o sesi? Hangarda mıydı? Aa gördüm. Ulan sen var ya az uyanık değilsin ha.
Allah! Aa! Oğlum bir tane de varmış. <laughs> Ya kardeşim. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar vallahi var ya adamlar az daha öldürüyordu ha. Allah'tan biraz acemi bir oyuncu çıktı da sonuncusu. Üstüne düştüğümü anlayamadı. Ben de onun üstüne düştüğünü anlayamadım. Demek ki bunun acemilikle alakası yok. Arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Beni zaten buraya kadar izleyenler benim gerçek sabit izleyicimdir. Efendim buraya kadar izleyen izleyicilerim beni sürekli izleyen kişilerdir. O yüzden o izleyicilerime şöyle bir soru sormak istiyorum. Bak gene internet gitti ya. Abi ban yiyeceğim ya. Vallahi bak sürekli internet gidince sıkıntı oluyor arkadaşlar. İnşallah ban yemeyiz. Çünkü geri meri atıyor ya. Aha. İzleyici arkadaşlarımıza şu soruyu soruyorum. Soruyorum. Geliyor. Bir dakika şunu vurayım da. Vallahi vurdum. Ulan biraz uzun sürdü ama neyse. Aklımda soru vardı arkadaşlar. Soruyu düşünürken oldu. Arkadaşlar şimdi benim sevmediğim bir özelliğimi yazar mısınız? Bunu neden yapıyorum? Ya demek ki bir şeyler yanlış gidiyor ki biz hala kendimizi izlenme konusunda geliştiremedik. Demek ki bir şeyi yanlış yapıyorum. Acaba diyorum kameraya koyduğum için mi? Kameraya koymasam daha mı güzel olur? Aa araba geliyor lan. Yani neyi geliştirebiliriz? Onu yazarsanız çok sevinirim. Şöyle sıktım. Ulan. Oğlum gelseniz adam drop'a gidiyor ya. Siz bunu yazdığınız zaman ben de diyeceğim ki aa bak ben böyle yapıyormuşum deyip ondan sonraki videoda onu yapmamaya çalışacağım. Birçok izleyicimiz fark etmiştir. Ee, izleyicilerimin yazdığı söylediği şeyleri dikkate alıyorum. Ulan. Bunlar var ya sağlam bir takıma benziyor. Oo drop drop da almış, sıkıntı. Arkadaşlar şöyle sis açacağım. Vallahi A V M olabilir, duymadım şu an. Agacım ölecek mi be? Arkadaşlar en soldan gideceğim. İnşallah görmemiştir. Ben soldan var ya bunlara yaklaşırsam darma duman ederim. Abi duymadılarsa problem yok şu an. Duydular. Evet biri duvarın soluna doğru geçti. Bak bunlar iyi oyuncular. Bunlara karşı biraz temkinli ve dikkatli oynamamız lazım. Şöyle hatta biraz daha sola gittim. Evin çatısını alabilirsem evin çatısını almam mantıklı olur.
Ya A V M'si varmış ya. Yapma ya. Abi böyle bir şey yok ya. Ah ya. Çok şanssızım arkadaşlar. Vallahi çok şanssızım. Ya arkadaşlar hep kill rekora gideceğimiz maçlar bu şekilde oluyor. Anlam veremiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz her zaman. Ya ilk başta A V M olduğunu duysaydım gerçekten bu şekilde piklemezdim ya. Efendim bugün yine Georgopol'dayız. Ulan her gün Georgopol. Bu harita başka bir yerden geçmiyorum arkadaşım. Arkadaşlar havada adamlar var. Oğlum D B S'i şunlara bir vursam var ya en az dört baygın. Dur. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Baydım. Seni ben bir çekeyim birader. Ulan öl ulan. Öl ulan. Neyse arkadaşlar çok uğraşmaya gerek yok. Adam zaten yeterince ızdırap çekti. Biri D P ile vuruyor. Biri D B S'le vuruyor. Solda adam var. Şu D P ile ben bir oynayacağım ya. Kardeşim sen havada da vuruyordun milleti. Seni birinin vurmasını şarttı zaten. Geldim. Lan bir baktım ölmeyeceğiz sandım ha. Abi ne? Öldün oğlum öldün. Hala sağ sol yapıyor. O kadar kıvranmaya ne gerek var kardeşim? Yalnız adam direkt yan binamda mı? Şu D B S'i bırakıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz D B S bana yakışmayan bir silah. He oynar mıyız oynarız ama yok ya. Benlik bir silah değil. Ulan altı x mi? At. Geliyorum. Anam adam beni gördü. Gel lan gel. Hadi. Arkadaşlar hayır. Sıkıntı yok. Kesin bunun arkadaşıydı. Çünkü öyle bir koşuyor ki. Arkadaşım vurma ben geliyorum dermiş gibi. Arkadaşlar ıvır zıvırları attım. Bombalara kaptım. Şimdi bu kardeşimize bir oynayalım. Bu birini baydı galiba. Aha. Bir dakika birader ben şurada birini görmüştüm. Onu bir indireyim de. Sonra size bakacağız. Bak bak bak. Herkese salça olan o kişi. Nerede le? <laughs> O ne? Adam sandım şunu. Bak baygını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak. Oğlum adam kaçıyor lan. Arkadaşı değil miymiş? Bir tane daha açacağım. Çünkü adam patlamadı abi. Bu sefer patlayacak ama. Tam orada galiba. Ne oldu lan? Patlattım da benim mi haberim yok? Allah!
Oğlum adam nasıl ölmedi? Gerçi bomba ben şu tarafa atmaya çalıştım. Doğru. Yapacak bir şey yok. Bombaya patlamasa da öldü. Arkadaşlar hemen sağlık çantamızı basalım. Ah. Yapma ulan. Bu arada ben sağlık çantasını basarken abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hem beklerken sıkılmamış oluruz. Geliyorum. Orada çok büyük fightlar. Abi oraya bir bomba. Bak bak bak, dumanı gördünüz değil mi arkadaşlar? Dumanın çıktığı yerde bereket vardır. Bum. Vallahi bereketli ha. Bir tane daha var. Şimdi diğer de küçük odaya gidecek. Ama yani kardeşim, maalesef onu söyleyemiyoruz. Şimdi ben muhteşem bir molotof atacağım. Adam diyecek ki lan bu nasıl attı buraya? Fearless. Korkusuz ha? Olur olur. Korkmasan da olur. Sonuçta korkunun ecele faydası yok. Korkmamanın da yok bu arada. Arkadaşlar şimdi M dört U M P arasında kaldım. Bence U M P'yi bırakalım, M dört alalım. A K M'yi seviyorum ya. Şu aralar oynuyorum. Kendimi güvende hissediyorum bu silah sayesinde. A K M'yi sevmeyen arkadaşlar varsa kesinlikle A K M'ye şans versin. Yani gerçekten böyle bir silah yok ya. Bir dakika. Dışarıda. Sakin dostum. <laughs> Ya bak, sakin olacaksın. Adamı vuracaksın. Sen sakin olmadığın için vuramadın. Güzel oyuncuydu ama sakin değildi. Tüm mermiyi bana boşalttı abi. Sakin olsa mermisi olacaktı, vuracaktı. Tamam arkadaşlar, burası bitti. Artık buradan çıkalım. En azından ben bitti diye düşünüyorum. Evet, sadece biz varız. Bir de şöyle bir anket yapmadan geçemeyeceğim. Arkadaşlar benim hesabımda şu an hem buz diyarı var hem maskara M dört var. Ve ben hangisini kullanacağımda kararsızım. Normalde buz diyarını seviyorum ama buz diyarı beş level, maskara yedi level. Sizce videolarda hangi silah kullanayım? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü size göre hareket edeceğim biliyorsunuz. Çoğunluk ne derse onu oynayacağım videolarda. Haberiniz olsun.
Of ya, şu buz diyarın efektini özlemişim. Banyan hesabımın hala peşindeyim. Yani açtırmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah hesabım açılır ya. Çok özledim. Vallahi çok özledim. Emek hesabı abi. Oo, üç tane fişek attılar arkadaşlar. üç üç. Nereden attılar lan onu? Ulan inşallah militeri değildir. Farmdan attılar galiba. Abi tam benim sevdiğim yerden atmışlar. Bak burayı oynamayı çok seviyorum. Hemen burayı temizleyip çıkarız buradan. Ulan üç tane drop var. İlla A V M oynatır. Kardeşim. Wow, adamlar deli gibi vurdu ha. Bomba atacaklar abi, dur. Şöyle ben kapıyı kapatayım. Çatıya çıkacağım. Direkt çatıdan oynayalım. Adamlar biraz sağlam bir oyuncu gibi. Allah, bomba geliyor. Abi adamlara göstermeden nasıl çıkarım? Ya abi oyunum kastı, atamadım. Araba geliyor. Gel gel. Oğlum ne oluyor? Biri şu telin üstünde galiba. Tamam, bir tanesi patlayacak, hadi. Vallahi güzel attım. Arkadaşlar bir tane daha atıyorum. Buraya oynamam gerek. Aa gördüm lan. Şu baygını bir çekelim. Çalma çalma çalma. Tamam, ben bunu garanti vurdum arkadaşlar. Ne yapayım lan, buradayım. Aa bir tanesi şu tarafta sıktı. Nerede sıktı o? Ora ne alaka? Ulan drop'a geldi. Bak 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 hareketlere bak. Acil bana şu an bomba vermen lazım. Ulan. Abi gözünü seveyim, bomba ver artık be. Abi haydi onu. Gel ben çekeyim. Aslansın lan sen. Hayır.
Oy kilimi çalıyor dalgası. Arkadaşlar sol kulübede de var. Lan her yerde adam var, bu nedir? Tamam bu botmuş. Action yaratmaya gerek yok. Geldim. Şimdi sana bir bomba atayım da aklın başına gelsin yerim. Şöyle güzel bir bomba arkadaşlar. Muhtemelen patlayacak. Hop. Ney? Hasar yedi, sıkıntı yok. Ya bu sefer direkt üstünü açacağım ya. Ha kaçıyor. Patladın kardeşim. Oğlum nasıl patlamıyor? Tamam öldü. Lan adamı bir yakalayamadık, olaya gel. Burada. Tamam kaçamaz o, kaçamaz. Aa durduğu yere bak, çok mantıklı. Aa bombam olsa oynayacağım da bombam yok ki ya. Araba binecek. <laughs> Ya çok hayal kurdun sen be. Adam bayağı hayal kurdu da olmadı be. Arkadaşlar şaka gibi bir tanesinde A V M yok ya. Bunda da Kar doksan sekiz varmış. Hadi Kar doksan sekiz alalım. Aa gördüm. O da beni gördü muhtemelen. Hop. Havadan düşebilir mi? Kasıyor. Arkadaşlar şimdi bu bayıldı. Bayıldığı için bunun arkadaşı da vardır. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Bunun arkadaşını bulmakta. Bulamıyoruz abi. Böyle oyuncuları bulamıyoruz. Aa gördüm arkadaşını, tamam. A F K mı değil. Gitmiş gibi yaptım şu an. İnşallah gitmiş gibi yaptığımı anlamış, anlamamışlardır. Kardeşim hoş geldin. Lan sabittir lan. Tam şu arada. Tamam bu gitti. Kaç kişi abi bunlar? Ne yapıyorsun lan? Oynuyorum abi, oynuyorum. Oynamazsam ayıp olur. Bas. Ya bunlar üç mü dört mü anlamadım ki. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Evet evet oraya gel.
Tamam, güzel bir bombayla onu halledeceğiz. Bum. Hadi lan. Selamünaleyküm dostum. <laughs> Adam uyuyor. Ulan ne yapıyorsun Emir? Emir miydi o? Emir. Ses kasmana gerek yok kardeşim. Havaya baksan gördün. Aşağıdan geleceğim sandı herhalde. Şöyle bir döndü. Emin olamadı. Bir böyle yapıyor bir böyle. Ah be Emir be. Aha. Fight bitmeden diğer fight geliyor arkadaşlar. Tamam, bu bot. Bot orada bir A F K var herhalde. Aynen. O ne? A F K. Güzel. Bot olmasa var ya A F K'nın yerini öğrenemeyecektik. Çok iyi, çok iyi. Devam arkadaşlar. yirmi üç kilimiz var. Şunu artık bir otuz yapalım ya. Yeter be. Her videoda otuz olacak. Bir türlü şansımız yaver gitmiyor. Allah. Kardeşim bay bay. Sen de bay bay. Aa! Nasıl ya? Nasıl ya? Abi bombadan da hasar aldı. Ya şaka gibi ya. Gene gene maç gitti ya. Abi ne oluyor bana ya? Ulan hep böyle kill alıyorum, kill alıyorum. Maçın sonunu bir getiremiyorum ya. Şaka mı ya? Arkadaşlar ben buna şanssızlık diyorum. Vallahi de başka bir şey demiyorum ya. Ya bu kadar olmaz ya. Ulan bu kadar yaklaşmışken niye böyle oldu? Neyse, yapacak bir şey arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın yine Diewro YouTube kanalında on altı çift sıfırda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.